Gülemez olmuş güzel yüzüne, çizgiler dolmuş. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Ne kadar oldu görüşmeyeli, eski yaralar depreşmeyeli. Farkında mıydın?
Açıl, şef geliyor. Oo, camı yaptırmışsın.
Doğrudur. Sen de Ezgi'ye çiçek yollamışsın.
Doğrudur.
Ya sen bana pilav mı yaptın ya?
Biraz dibi tuttu ama ketçaba güveneceğiz artık. Ne haber?
Hmm.
Nasıl geçti günün?
Eh, tuhaf başladı. Daha da tuhaf devam etti. Şimdi düzeldi ama.
Hı hı.
Senin?
İyi başladı. Kötü devam etti. Şimdi düzeldi ama.
Aslan, benim sana bir şey söylemem lazım ya.
Dur dur, bunlar pek hayır alamet değildir. Sen ne zaman bir şey söylemek istesen yine mi ayrılacaksın yoksa benden?
Hı.
Ha?
Yok, bugün değil.
Ne peki? Dur, dur ya da bir şey söyleme.
Allah Allah, niye bu kadar çaldı ya? Pardon. Pardon.
Bir şey mi oldu?
Yok, e,
İyi misin?
iyiyim iyiyim, yok bir şey ya. Bir danışanım da. Şunu bir halledip hemen geliyorum. Bir şey istiyor musun mutfaktan?
Yok ya, ne getirsen getir.
Doktor ben Cihan Soykan. Numaram bu. Kararını bekliyor olacağım. İyi geceler.
Bugün mü hazırlattı bu sözleşmeyi? Evet evet okudum. Gerçi maddi bir yaptırımı yok bunun. Bu maddeler bir kadın için çok gurur kırıcı. Ama bu kız bunları kabul edecek biri değil. Sağ olun Çağrı Bey. Sağ olun, kolay gelsin.
Bu sözleşme bizim mi Aslan? Bu evlilik sözleşmesi bizim mi Aslan?
Evet. Bizim. Ama bu bu sözleşme tamamen seni korumak için.
Beni korumak için.
Evet, tamamen seni korumak için. Açıp okursan.
Bak şimdi. Okuyorum. İş bu sözleşmeyle Devin Akın Soykan ailesine ait olan iş yerlerine kesinlikle girmeyeceğini kabul ederken...
Devin, bir saniye dinler misin?
Devin Akın Soykanlara ait hiçbir iş kolunda çalışmayacak.
Bir saniye beni dinler misin?
İş toplantılarına katılmayacak.
Bir, bir dakika dinler misin beni? Bir saniye.
Evlilik süresince kendi mesleğini icra edecek. Sağ olsun. Aslan Soykan'ın ölümü halinde Soykan ailesinden geri çekilecek. Evlilik süresince sosyal medya hesaplarında Soykanlarla ilgili hiçbir paylaşım yapmayacak. Annenin işi değil mi bu?
Hayır değil.
Senin işin yani.
Peki. Doğacak çocuğun ömür boyu tıpkı Devin Akın gibi korunması ve aile işlerinden uzak doğacak çocuğun mu ya?
Bak sakin olursan burada ben sana anlatacağım. Benim iyi niyetimi görürsün. Bunu bir sakin sakin okur musun?
Doğacak çocuğun mu ya?
Ben... Bak zannettiğin gibi değil.
Sen benim çocuk isteyip istemediğimi ne ara sordun bana? Ha?
Okur musun? Bu sözleşmenin maddiyatla falan kesinlikle alakası yok. Oku, devam et.
En sevdiğim yerine geliyoruz. Bu sözleşmeden herhangi birine bahsederse ya da bu sözleşmenin açığa çıkması durumunda bu evlilik Aslan Soykan tarafından sonlandırılacaktır. Kimsin sen ya? Kimsin ya sen? Kimsin?
Bak benim benim canımı sıkma.
Ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun? Senden hala can sıkan mı var burada? Ne bu? Bu ne bu?
Anlatmaya çalışıyorum sana zaten, dinlersen.
Kimsiniz ya siz? Kimsiniz ya? Soykanlar da soykanlar. Ne soykanlarmış ulan?
Öyle, aynen öyle. Ne oldu, ne sandın? Sen bana demedin mi bu ilişkiye girmeden önce ben her şeyi kabul ederek geldim diye? Söylemedin mi? Ha? Eğer bu sözleşmeyi imzalarsan bir, Soykan ailesi hakkında hiçbir bilmeyeceksin. İki, bilmediğin için yalan konuşmak durumunda da kalmayacaksın. Üç, yarın öbür gün Soykan ailesini korumak için polise, hakime, savcıya bizim hakkımızda herhangi bir...
Bu aptal sözleşme koruyacak beni öyle mi? Benim korunmak istediğimi kim söyledi sana ya? Kim söyledi? Ben öyle bir şey söyledim mi? Kim söyledi?
Sen istesen de istemesen de bu böyle olacak. Çünkü ben seni Soykan soyadının lanetinden korumaya çalışıyorum ya.
Ya hadi be oradan ya. Sen beni bir hayalete dönüştürmeye çalışıyorsun. Beni görünmez kılmaya çalışıyorsun. Sen beni hiç mi tanımıyorsun ya? Benim bu sözleşmeyi imzalayacağımı nereden çıkarttın? Bana bak. Bana bak. Hiç mi tanımıyorsun beni? Soykanların aslanı ya. Soykanların aslanına bakın hele. Sen ne çeşit bir empati yoksunu bir narsist çıktın ya.
Ya bana bak, terapi yapmayı bırak. Burası terapi yeri değil ha. Bırak şu seansı.
Öyle mi aslan? Al o zaman. Bunu mu yapayım?
Ulan Allah'ın manyağı. Ya sen manyaksın kızım. Ben seni korumaya çalışıyorum kızım. Güç zehirlenmesi yaşayıp anneme benzemeni istemiyorum.
Ha şöyle ya, şimdi oldu. Sen niye bana bunu daha önceden söylemiyorsun ki ya? En büyük korkum, tek korkum anneme benzemen. Niye demiyorsun daha önce? Aslan ben senin annen değilim. Bu saatten sonra da neyinim onu da bilmiyorum.
Saçmalıyorsun değil mi? Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk.
Bana baktı, ayrıldı aslandan. Bakıyor, yani köy meydanındayız. Milletin ortasında çoluk çocuk, herkes orada. Dedim herhalde sıra bende. Açtım böyle kollarımı. Filmlerdeki gibi. Bana baka baka yaklaştı. Yaklaştı, yaklaştı. Enseme bir tokat attı. Devrilecektim, dikildim. Bir tokat daha.
Aa, beyefendi ne yapıyorsunuz beyefendi?
Hanımefendi ben öyle bir içeriden ses gelince...
Hayır, lütfen kapıdan uzaklaşır mısınız? Devin Hanım içeride seansta.
Kapıdan...
Randevu aldınız mı?
Bu ne biçim üslup ya? Sen niye celalleniyorsun ki şimdi?
Beyefendi içeride danışan var.
E, tamam.
Ne arıyorsun sen burada?
Seni.
Devin Hanım ben tuvalete kadar gitmiştim. Geldiğimde beyefendi kapının yanındaydı.
Tamam, tamam Ayça. Bize biraz izin verebilir misin lütfen?
Peki.
Hani birbirimizin iş yerine gelmiyorduk? Gelmek yasak ama basmak serbest, öyle mi?
Sen bir sakin olur musun? Sana anlatacağım. Ne basması? Neyi basması ya?
Aslan, seansın ortasındayım. Oldu olacak içeriye de girseydim bari.
Sen niye her şeyi yanlış anlıyorsun? Ha? Ben burada bizim için bir şeyler...
Biz diye bir şey yok. Aslan.
Efendim İskoç. Nasıl ya? Peki tamam. Beklesin, geliyorum ben.
Yalnız Devin içeride kaldı. De Devin!
Aa bu lavuk abi yengenin yanındaki.
Aslan dedi, Aslan Soykan'mış. Ee, Andaç bandı. Bugün terfi aldım.
Hayırlı olsun. Hangi meslek?
Ee, ilaç şirketinde çalışıyorum.
Hangi ilaçlar?
Telif.
Telif?
Muhtelif.
Ha, muhtelif. Sen arabayla mı geldin?
Ş- şirket aracı.
Tamam. Sen arabanı bırak burada. Bu şekilde araba kullanma. Ekrem seni evine bıraksın.
Ee, e, hiç zahmet olmasın.
Ekrem arkadaşı evine bırak. Olur mu?
Dövüp mü bırakayım abi, normal mi?
Oğlum dümdüz bırak. Selametle.
Sağ ol abi. Gel lan yürü. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada ya? Hı? Sen ne yapıyorsun burada? Gel. Gel bakayım, gel gel gel. Gel tut. Tut lan tut, yüzüme bakma. Tut. Güzel tut. Güzel ha. Bin. Bin hadi bin bin.
Sen kavga mı etmek istiyorsun?
Hayır.
Tamam ederiz.
Bir Devin seni evine bırakayım. Gerçekten kavga mavga edecek hiçbir...
Senin benimle derdin ne? Ha? Ne istiyorsun benden?
Seni
Böyle mi?
her nasılsa
Niye her şeyi zorlaştırıyorsun o zaman?
öyle gördüm. Öyle gördüm.
Ya gördüklerini unutacaksın ya da beni.
Seni unutamam. Çok zor.
Ben çok yoruldum Aslan. Güçlü olmaya çalışmaktan, güçlü görünmeye çalışmaktan çok yoruldum. Sadece mutlu olmak istiyorum ya. Niye sabrımı zorluyorsun?
Ne de şarkılar söylenir gönlümüzce. Yok sensiz olmaz, hayatın bir tadı kalmaz. Yok
Ne güzel çalıyor, duyuyor musun?
nefes almadan yaşanmaz. Çok denedik, başaramadık.
Bizim parçamız olsun mu?
Senden başka yaşayamadım, yaşayamadım.
Olsun. Ne yaptınız? Aytaç'ı dövdünüz mü?
Andaç.
Ha.
Yok, evine bıraktılar.
Dayanamam yokluğuna, Sensiz olmaz. Hiç zorlama beni buna.
Çabuk güzel bir şey söyle bana.
Bunu biz başaramadık.
Çabuk.
Ayrı ayrı yerlerde yaşayamadık. Yok sensiz olmaz.
Biz.
Nefes almadan yaşanmaz. Yok sensiz olmaz. Bunu başkası anlamaz. Ne güneşler doğar seni görmeyince, ne de şarkılar söylenir gönlümüzce.
Ne oluyor ya? Ne bu?
Oku bakalım.
İş bu sözleşmeyle. Ne bu böyle?
Bu da benim şartım.
Ciddi misin sen?
Sence?
Oluyor mu böyle?
Oluyormuş, araştırdım. Sadece birazcık prosedürü var ama hallolur.
Hı. Hı. Peki neden böyle bir şeye kalkıştın?
Senin tek amacın beni Soykan soyadının lanetinden korumak değil miydi? Bundan hala koruma mı olur? Ya burada yazan olur ya da olmaz. Madem eşit bir şekilde mutlu olamıyoruz, o zaman eşit bir şekilde mutsuz oluruz biz de. Ne diyorsun?
Kabul.
<laughs> Kabul mü? <laughs> Bayağı kabul mü?
Kabul. Baya baya kabul.
Ee, şimdi ne yapıyoruz o zaman?
Şimdi evleneceğiz o zaman.
Hemen mi?
Evet, hemen evleneceğiz.
Peki nerede yaşayacağız?
Nerede yaşayalım? Ee, çiftlik evi ne diyorsun?
<laughs> Güzel şaka, çok güzel şaka.
Hı. Burada yaşayalım.
Olur.